Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle LUNC Coin hakkında konuşacağız. Terra için önemli haberler var. Gerçekten yaklaşık 1-2 aydır aslında böyle bir şey olması bekleniyordu fakat bir türlü gerçekleşmemişti. Dün itibariyle resmen açıklandı. Terra'nın yeni CEO'su belli oldu arkadaşlar. Biliyorsunuz Do Kwon eski CEO tutuklandı. Tutuklandıktan uzunca bir süre sonra Terra'nın başında herhangi bir güçlü isim yok diyorduk. İşte CEO yok, sahibi yok vesaire diyorduk. O açıklandı. Fakat o habere geçmeden önce şöyle genel bir tabloya bakalım ilk olarak LUNC Coin'de. LUNC'da %1.65'lik düşüş var ne yazık ki. Dün o haberle birlikte ufak çaplı, çok büyük bir yükseliş değil, ufak çaplı bir yükseliş gördük. Sonrasında yine yatay bir şekilde ilerlemeye devam etti. Market cap'e baktığımız zaman yine fiyatla doğru orantılı bir düşüş görüyoruz. Fakat burada 79. sıraya gerilemiş olduğunu da söyleyelim. 77. sıradaydı biliyorsunuz CoinMarketCap verilerine göre. Burada 79. sırayı almış oldu. Bunun yanı sıra hacme baktığımız zaman hacimde aslında büyük bir gerileme görüyoruz. Şöyle 7 günlük tabloya baktığımızda işte 100 milyon 80 milyon seviyelerinde stabil bir ilerleyiş görüyorduk. Özellikle buradaki yükselişten sonra, fakat ne yazık ki şu anda %12'lik düşüşle 31 milyon dolar seviyesine kadar düşüş gördük. Hala hani çok kötü diyebileceğimiz seviyelerde değil ama ne yazık ki düşük seviyelerde. Baktığımız zaman şu anda evet piyasada da düşüş var hacim bazlı baktığımız zaman. Fakat LUNC ve USDC'de yatay gittiğinde ekstra bir hacim kaybı oluyor ne yazık ki. Dolaşımdaki arıza baktığımız zaman burada dolaşımdan da aslında yüksek miktarda arzın yavaş yavaş çekilmiş olduğunu görüyoruz. Neredeyse her gün işte 500 milyon 1 milyarlık LUNC coin arzdan eksiliyor, dolaşımdaki arzdan eksiliyor. Bu da yine bizler için pozitif bir diğer haber oluyor. Grafik aşamasında da şu anda görebileceğiniz üzere hem MA50 hem MA200 belli bir yerde birleşmiş durumda. Burası da güçlü bir direnç oluşturup aşağı yönlü baskılamış. Şu anda ise bir kırmızı mum görüyoruz. Belki buradan tekrardan bir 86 seviyesine tepki gelir ve sonrasında yukarı yönlü ivmelenmeyi görebiliriz. Şimdi baktığımız zaman 90 seviyesi bizler için kritik bir direnç noktası. Zaten görüyorsunuz burada hem güçlü bir destek noktası oluşturmuş hem de her seferinde güçlü bir direnç noktası oluşturmuş. Aynı şekilde 86 seviyesi de öyle. Bu iki seviye arasında zaten çok uzunca bir süre gitgeller yaşamıştık. Şimdi yeniden O sürece giriyoruz gibi gözüküyor. Bakalım ilerleyen süreçte iyi haberler gelmesi durumunda ben bu direnç noktalarının bir öneminin kalmayacağını ve çok daha üst seviyelerin gelebileceğine inanıyorum. Şimdi haberimize geçecek olursak az önce de bahsettiğimiz gibi Terraform Labs'in yeni CEO'su belli oldu arkadaşlar. Chris Amani, nasıl okunuyor tam bilmiyoruz. İlerleyen süreçte bunu tam olarak öğreniriz. Chris Amani diyelim biz. Chris 2021'den beri Terra'da bir çalışandı arkadaşlar. Şimdi ise şirketin CEO'su olarak kayıtlara geçti. Şunu çevrilmiş haliyle alalım. Evet. 2021'den beri Terra çalışanı olan Chris Amani'nin aylardır şirketin CEO'su olarak görev yaptığı bildiriliyor. Yani aslında Do Kwon'un hapsinden sonra şirket yeni bir CEO atamış. Burada da hemen görüyoruz. Terraform Labs'in kurucu ortağı Do Kwon, Karadağ'daki bir hapishane hücresinden Güney Kore'ye veya Amerika Birleşik Devletleri'ne olası bir iade ile karşı karşıya olduğundan şirket yeni bir CEO atadı. Kwon hala Terra'nın ana hissedarı olmaya devam ediyor. The Wall Street Journal'a göre Terra'nın yeni CEO'su ABD vatandaşı Chris Amani. Amani 2021'den beri Terra'da operasyon müdürü ve finans müdürü olarak çalışıyor. Bundan önce planlama çözüm sağlayıcısı Humanity'de CEO'ymuş. Amani'nin LinkedIn hesabına göre Nisan 2023'ten beri Terra'nın CEO'su olarak çalışıyor. Buna da hemen bakacak olursak şurada nereden görebiliriz onu? Evet. Şurada görebileceğiniz üzere Chief Executive Officer yani CEO olarak 4 aydan beri çalışıyor. Bu nasıl insanların gözüne çarpmadı? Gerçekten çok ilginç. Dün işte şurada The Wall Street'in haberine göre bunu da fark etmiş olduk. Aslında Nisan 2023'ten beri, yani Do Kwon'un tutuklanmasından sonra direkt olarak bu yeni CEO'muzu atamışlar Chris Amani'ni. Burada da kendi sayfasını zaten görebiliyorsunuz, LinkedIn hesabını. Sonrasında devam ediyoruz. Terraform Labs'in Güney Kore'deki kurucu ortağı için yasal işlemler başladı. Amani gazetecilere şirketin herhangi bir stabil coin çıkarmayı planlamadığını ve diğer ürünlere odaklanacağını söyledi. Zor olacağını ve uzun zaman alacağını düşünmeme rağmen bunu nasıl kurtarabileceğimize dair bir vizyonumuz var demiş. Yönetici ayrıca Do Kwon'un kendisini tüm suçlamalardan temize çıkarmasını umduğunu ve Terra'nın şimdi ise şimdilik onsuz çalışmaya devam edeceğini umduğunu ifade etti. Mayıs 2022'de Terra'nın çöküşü kripto pazarını çökerten bir zincirleme reaksiyon başlattı. Platformun stabil coin'i Terra UST ABD dolarına olan çıpasını kaybetti. Kwon ve kurucu ortağı Daniel Shin'in çöküş sırasında yasa dışı işlemlere karıştığından şüphelenilen soruşturmalara yol açtı. Mart 2023'te Do Kwon sahte seyahat belgeleri kullandığı iddiasıyla, sahte pasaport kullandığı iddiasıyla Karadağ'da tutuklandı. 4 ay hapis cezasına çarptırıldı. Ancak cezası bittiğinde ABD'ye veya Güney Kore'ye iade edilme olasılığıyla da karşı karşıya. Güney Koreli savcılar tutuklama emri çıkardı. 2022'de Kwon için onu ülkenin sermaye piyasası yasalarını ihlal etmekle suçladı. Özellikle Güney Kore'ye eğer Do Kwon'un iadesi istenirse ve oraya olursa gerçekten Do Kwon için çok sıkıntılı bir süreç başlar diye düşünüyorum. Çünkü geçen sene Luna'nın çöküşünden itibaren biliyorsunuz bir sürü haber çıkıyordu. İşte Güney Koreli yerel mahkemeler, işte Güney Koreli mahkemeler, Güney Koreli şu savcı, bu savcı derken o kadar fazla dava haberi paylaştık ki ve paylaşmadığımız bile o kadar fazla var ki gerçekten Do Kwon'un başının o tarafta en azından çok büyük belada olduğunu söyleyebiliriz. Tabii bu sadece Güney Kore için geçerli değil. ABD'de de yine sıkıntı yaşayabilir ama ABD'ye baktığımız zaman biliyorsunuz SBF, işte FTX'in eski CEO'su 250 milyon dolardı sanırım, ya 250 milyon dolar ya o civarda bir paraya serbest kalmıştı. O kadar kefalet verip serbest kalmıştı. Bunun yanı sıra işte Celsius borsasının da yine aynı şekilde CEO'su 40 milyon dolara serbest kaldı. Amerika'da genelde parayı verip kurtuluyorlar bu tarz insanlar. Ama bakalım Do Kwon için aynısı olacak mı, onu da göreceğiz. Karadağ'da sadece sahte pasaportla hani bazı işlemler yaptığı için orada tutuklanmıştı. Amerika'da veya Güney Kore'de tabii ki çok daha farklı suçlardan muhtemelen tutuklama emri çıkacaktır. Bakalım, dediğim gibi iadesi olması durumunda Do Kwon için işler sıkıntıya binecek ama Terra'nın şu anda yeni bir CEO'su var. Bu CEO'ya artık topluluğun sahip çıkması gerekiyor. Tabii Do Kwon çıktıktan sonra ne olur? O da bir diğer soru işareti olacak. LUNC Coin'de ve genel kriptolarda şu anda durumlar böyle arkadaşlar. LUNC'e etkisi ne olacak? Bunu ilerleyen süreçte göreceğiz. Yeni bir stabil coin çıkarmayacaklarını söylemiş. Yani burada da aslında USDC'nin kurtarılma ihtimali olabilir. USDC'yi kurtarma çabaları olacaktır. Bunun yanı sıra muhtemelen ana hedefleri de Luna olacaktır diye düşünüyorum ama LUNC'u da yine LUNC topluluğu zaten çok büyük bir topluluk olduğu için direkt yabana atmayacaktır diye düşünüyorum. LUNC Coin ve Terra'da durumlar böyle arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.